Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> odamdaki eşyaları tanıtacağım. Ben daha yeni uyandım. Hadi bakalım başlayalım. İlk olarak arkamda bir fotoğraf çerçevem var. Şöyle, sen bizim prensesimizsin yazılı bir fotoğraf çerçevem var. Ondan sonra babam bilgisayarı bana emanet etti. Yani hediye etti gibi de olabilir. Şu an gösteremiyorum, çok güzel. Neyse. <clears throat> O bilgisayarla işte tek sihirli Annemi <laughs> istiyorum ben. Yani bazen Harry Potter'da izlediğim oluyor. Evet. Benim bir maskem var. <laughs> Ondan sonra Nasrettin Hoca ve eşeğiyle bir oyuncağımı göstermek istiyorum ama gösteremiyorum. Bir dakika. Evet. Biraz buradan kafası gözüküyor. Ve şöyle alalım. Yine gözlemiyorsunuz. O zaman şöyle arkadan göstereyim. Uhu. Dur bir dakika çalıştırayım. Şuradan çalıştır. Ay. Neyse olmadı.
Herkese merhaba. Ben Nasrettin Hoca.
Bu kadar yeter bence.
Çok.
Acayip <clears throat> bir şekilde ses çıkartıyor arkadaşlar.
Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. <laughs> Tabii ben demedim. Evet, burada yeni alınan doğum günü hediyem vardı. Adını Cimcime koydum. Hadi herkese merhaba de Cimcime. Herkese merhaba. Evet. <clears throat> O bebek arabasında otururken ben de devam edeyim. Evet. Bu da benim en, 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 en sevdiğim araba. Uzaktan kumandalı bu araba aslında ama kumandasını babam eskiden kaybetmiş. O yüzden kumandası yok ve çalışmıyor zaten. Ama çok güzel sürülüş. O kadar çok rahatlatıyor ki. Çok güzel. Ama kumandası da olsaydı tam güzel olacaktı. Bu eskiden babamdan kalma bir araba. Babam bunu 5. sınıfta almışlar. Ve yani yıllar geçti ve döndü bana geldi. <laughs> Tarağımı ortaya bir yerde bıraktım. Ve bisikletim çok güzel. Aslında çalışıyordu ama çok yüksek ses çıkartıyordu yine. Pili vardı ama yani pili vardı ama ben çıkardım, başka bir oyuncağıma taktım falan. Sonra pil nerede bilmiyorum. Onu arıyorum.
Tamam. Ve Barbie evim. Bir dakika. Neyse. Barbie evim boş. Ben kuzenlerim gelince Barbie'lerimi çıkartıyorum. Küçük kuzenim çok Barbie istiyor. Bazenleri iyi ben de olur diyorum. Sonra çıkartıyoruz işte. Öyle. <laughs> Aa, bir dakika. Ben size resim çerçevemin ışıklarını göstermedim. Nasıl göstereceksem artık. Neyse, yatağımın üstüne çıkayım. Yatağın üstünden komodine. Bir dakika. Ve evet oldu. Şöyle, şöyle yanıyor arkadaşlar. Bir de daha bitmedi. Bir dakika. Şöyle hem gözü yani pardon hem kapanıp yanıyor. Pardon. Bir de şöyle kalıyor. Arkadaşlar. Tabii siz biraz göremiyorsunuz. Aslında ben akşam vakti yakacaktım. Ama şimdi <laughs> yaktım. Akşamları daha da güzel oluyor. Bu da benim peluş oyuncaklarım. <laughs> Evet. Dolabımı size göstereyim. Dolabımda Happy Birthday gözlüğüm var. Size göstereyim. Evet, Happy Birthday. <laughs> Bunu ben doğum günümde taktırmıştım. Ama doğum günümde bayağı bir kişi geldi sanırım. Kuzenlerim geldi. Komşumuz geldi. Bulem geldi A bloktan. O kadar. Yok. Bir de Berkay geldi. İclal geldi. Evet, neyse. Bunu yeni almıştım. <laughs> Çok güzel. Şokta satılıyordu. Şok'a yeni kırtasiye malzemeleri geldi. Benim de ben yani eskiden 4. sınıfta kalem tıraşımı kırmıştım. Ama bu da çok güzeldi. <laughs> Neyse. Ve zeka küpleriyle karşınızdayım. Ben bunu eskiden acayip bir şekilde karıştırdım. Ve şu an yapıyorum yapıyorum ama olmuyor. Renkler birbirine uymuyor. Öyle bir sinir bozucu bir şey var. Bu da küçüğü. Küçüğünü de karıştırdım ben. O yüzden yine yapılmıyor. Neyse. Her neyse.
Bunu bana 4. sınıfta arkadaşım hediye etmişti. Ona buradan saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum. En sevdiğim arkadaşım bu. Sena. Adı Sena. <clears throat> Sena Dumlu. Bilmiyorum onun, evet, YouTube kanalı da var. Ve bir dakika arkadaşlar.